Üstadım, hocam, hocam bunu pış pışlıyorlar. Sahilde denetime çıkarıyorlar. Nur Bey de içtiği sekiz on biranın rehavetiyle çoluk, çocuk, yaşlı, genç herkese sataşıyor. O arada çocuklar kumdan böyle kaleler maleler falan yapmışlar. Nur Bey de geliyor.
Yavrum ev mi yapıyorsun, kale mi yoksa baraj mı?
Ev yapıyorum amca.
Kaç lira istiyorsun bu eve?
Amcam
Hemen beş yüz bin liralık bir çek yazın yavruma. Bu evi aldım çocuğu.
Bir başkasına gidiyor. Yavrum ev mi yapıyorsun, İşte baraj yapıyorum amca.
kale mi, baraj mı? Bir milyonluk çek yazın, barajı alıyorum. Gittim orada en küçüklerine, beş yaşında bir piç. Yavrum ev mi yapıyorsun, kale mi, baraj mı? Ananın amını yapıyorum. Yıkıldım. Kafamdan aşağıya kaynar sular döküldü. Bütün beni seyreden eşraf herkes kendini kumlara, denize attı.
Hocam dedim, çocuğa bir şey demedim mi?
Çocuk haklı. Sana ne ulan kel pezevenk? Niye beş yaşındaki çocuğun hayal dünyasına giriyorsun? Girersen ağzının payını verir işte böyle.